Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Tuğçe kuzenimle beraber güzel bir tane popit açılacağız ve bir şey, pa- sürpriz paketler açacağız. O sürpriz paketler. Haydi o zaman başlayalım.
Evet şimdi, evet şimdi arkadaşlar burada bir sürü e, popit var. Burada açacağımız e, şeyler var, popitler var. Sangıslarımız var. Burada lol bebeklerimiz var burada. Açalım. Burada slime'ımız var. Borax slime'larımız var. Bunları yapacağız. Burada da Sangles ne işte bunun aynen Tangle'ın birleşimi var.
Tangle var.
Şimdi başlayalım. Hadi şundan başlayalım. Bekle.
Haydi bakalım açalım şimdi. Sen aç Tuğçe ben seni çekeceğim.
Evet.
Çünkü elimde telefon var.
Evet. İçinde ne çıkacak? Açıyoruz. Evet, bir Tangles çıktı.
Tangle. Şimdi biz bunu kurup gelelim mi? Yoksa en son kuralım.
En son kuralım bunu.
Şimdi popitleri aç.
Şimdi eee, şöyle popitlerimizi açalım. Şuradan açılıyor. Evet. Böyle bir tane üzümlü.
Bakalım. Bu arka tarafı o yüzden.
Arka tarafı çok şey. Arka bekle. Direkt sen şöyle yaparsak. Hızlı yarışması gibi. Heh. Tamam. Şöyle yapayım. Ha, tamam. Bunu açtık başarıyla.
Şimdi bir de sırada mavi popit var.
Bu kare popitini açacağım.
Mavi kara popit var.
Evet. Nereden açılıyor bu? Şuradan herhalde. Bunu buradan açacağız mecbur. Lan bekle bu niye açılmıyor? Şöyle açacağız o zaman.
Aç onu bir.
Dur bir, bir de size şunu gösterelim.
Şimdi sen oynayışını göster nasıl oynandığını.
Ee, Bunun bunun şimdi şöyle kabı bunları var.
Hı.
Ne güzelmiş. Şimdi açtık bunu.
Açtık. Şimdi e, bunu aç çıkartacağız.
Evet.
Evet hadi çıkart.
Evet. Gene sert tarafı çıktı. Şunu da yapalım. Evet şimdi yumuşak tarafı.
Şimdi popitimize bakalım. Oo güzel ses çıkartıyor.
Aa, evet bu güzel ses çıkarttı ama. Heh. Şimdi
Böyle iki tane popitimiz var.
evet. Şimdi
Şimdi Tangle açmaya başlayalım mı?
evet, Tangle'ı mı? Tamam.
Tamam ben durdurayım açalım onu takalım ondan sonra.
Evet.
Ben durdurayım ondan sonra LOL sürpriz paketleri açmaya başlarız.
Ondan sonra evet. Başlat.
Evet arkadaşlar şimdi Tangle'ımızı açtık.
Arkadaş e, evet arkadaşlar bu benim Tangle'ım.
Tangle'ımız çok güzel gördüğünüz gibi.
Bu Fatma Serra'nın.
Evet benimki daha esnek.
Bunu e, şey eğer Tangle alırsanız yap Tangle alırsanız yaptığınızda bu sert olabilir.
Bu yeni açtığımız için sert biraz. Popitlerimiz de bunlar.
Oynadıkça gelişir yani.
Evet ilk aldığında böyle, benim gibi böyle yumuş yumuş olacak zaman geçtikçe.
Evet.
Bu birazcık sert.
Şimdi şimdi buradaki LOL Puppet e, LOL sürpriz paketimizi açacağız.
Buradaki benim paketim. Şimdi şey benim sıram gelince sen tut tamam mı kamerayı?
Evet bu da benim. Tamam. İlk seninkini açalım.
Şimdi sen aç bak.
İlk, niye benimkini açıyorsun?
Yok ilk seninkini açalım. İlk seninkini açalım.
Neyse hadi açalım.
Tamam hadi aç.
Şuradan açacağız.
Güzelce aç. Arka planı koyarız.
Biz bunu açıp gelelim.
Aç gel tamam.
Açtık çabuk ol.
Size popit de aldık Ömer, Ömer, Ömer Ali.
Arkadaşlar şimdi içindeki paketlerimizi çıkartıyoruz.
İçindeki paketlerimizi bek.
Wow, bir sürü paket çıktı içinden.
Evet başka bir daha var. Bir daha var.
Acaba ne bunlar?
Bu acaba bu da ne?
İçinde
Bunu aç.
Şimdi sürprizlere bakacağız.
Şimdi ilk bunu açalım.
Tamam ilk onu açmak istiyorsan onu açabilirsin.
Hmm. Ömer Ali burada. Ömer Ali bak ne çıktı.
Wow, bir tane balon çıktı. Baloncuk çıktı.
Evet baloncuk çıktı. Bir tane.
Şimdi sarı sarı paketlememiz. Sarı renk mi seviyorsunuz? Hangi rengi seviyorsunuz buradaki renklerden? Yorumlara yazın.
Söyleyin. Evet.
Yorumlar açık olursa.
Şunu.
Büyük ihtimal pembe rengi seviyorsunuzdur siz. Çünkü kızlar pembeyi sever.
Evet burada bir kart çıktı.
Erkekseniz mavi. O ba bo boyama şeyi galiba.
Ha boyama mı? Bakıyorum.
Aç bakalım bu ne anlamadık.
Ne ben de anlamadım. Bir dakika.
Ömer ıı, şey Ömer Ali sen alma mavi popiti.
Ömer Ali. Bu da var bak Ömer Ali. Üzümlü var bak. Bak bak çilekli var.
Onu biz size getirdik Ömer Ali. Artık sizin olacak.
Alın şu ikisini alabiliriz. O bizim onlar.
Aa bu şey lol bebek şeyi.
Baksın ablası baksın.
Poster çıktı.
Poster çıktı.
Po bir tane lolli bir poster çıktı.
Bir tane daha var.
Odanıza asabilirsiniz.
Bir tane daha var.
Ve bir tane daha çıktı. Onu da bakalım hemen o posterimizde.
Kim ben?
Ben diğer yana çıkacağım.
Ben kim
Nasıl renkli? Olsun aşkım sana alırız bekle. Bunu açıyoruz. Sen git arabalarınla oyna hadi.
Ama
Bu da böyle.
Sana da alacağız alacağız. Bundan da alacağız sana.
Bu ne çıktı cidden?
Bak mavi daha güzel bu ondan.
Evet.
biliyor musun biz babacığız Monan tane.
Şimdi ben git.
Bir de büyük var.
Baksana bu da böyle müzik şeyiyle çıktı böyle.
Bakayım. Bak göremedi arkadaşlar. Ben göstereyim getir.
Şöyle.
Elim daha yakın.
Bir de şöyle.
Böyle çok güzel müzikli bir poster çıktı ve böyle güzel bir poster çıktı.
Böyle. Şimdi ikincimize geçelim.
Hop döktük.
Şöyle.
Şimdi bu paketimiz boş.
Bu maviyi açtık.
Pembeli mi devam etsek? Herkes pembeyi çok sever.
Evet.
Acaba pembe paketinden neler çıktı?
Bu bayağı bir sert. İçinde bayağı bir şey çıkacak.
Evet acaba ne çıktığından hiç bilmiyoruz. Bakalım ilk defa görüyoruz biz.
Bu birazcık açılımı zor olacak herhalde.
Biz açıp gelelim mi?
Ha burada burada tamam yok yok.
Tamam.
Açtım açtım. Burada. Bu da sim kartı gibi. Bu ne? Bakalım. Aç bakalım içine.
Ha bu şey. Bunu kendin boyuyorsun.
Hem de bunlarla boyuyorsun.
Ha dur. Şey bu kum boyama.
Bakın arkadaş.
Bu kum boyama.
Bakın böyle büyük
Tuğçe bu kum boyama. Bunları böyle çıkartıyoruz. İçinden bir aparat çıkması gerekmiyor mu bunun? Bunları kaybetme.
aparat.
İçinde dursun bunlar. Bu kum boyama arkadaşlar. Çok güzel bir lol var.
Aparat çıkmadı. Nasıl aparat çıkıyor? Çıkmadı.
Boş ver onu. Ee, sonra hallederiz onu. Koy hepsini içine kaybolmasın.
Hemen koyalım.
Bunu boyayacaksın. Bu kum boyama. Kum halinde boyuyoruz.
Bir dakika.
Şimdi sen onları yerleştirirken biz gelelim mavi pakete.
Açılıyor herhalde bu.
Mavi paket çok yumuşak arkadaşlar. Böyle su kuşu gibi baksanıza.
Evet.
Hemen geri yükseliyor.
Hadi bakalım.
Bakalım içinden ne çıkacak. Gerçekten merak ediyorum.
Çok yumuşakmış.
Evet çok yumuşak bir şey.
Yapmışlar.
Şuradan açıyoruz. Evet.
Ne ki de bu kadar yumuşak.
Aa bakın balon.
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 Bir sürü balon çıktı içinden.
Üç tane balon. Hemen bunları da koyalım içine.
3.
Balon. Balon çıktı.
Çok güzel balonlar çıktı. Evet Tuğçe'nin paketiyle bunlar çıktı. Galiba başka bir pakette kalmadı. Of döktüm bütün kum balonları.
Hayır bir dakika şöyle toplayıp gelelim.
Şimdi benim paketime geçeceğiz birazdan.
Biz bunları bir toplayıp.
Biz toplayalım. Her taraf çok karıştı. Hemen biz toplayıp.
Evet arkadaşlar şimdi Fatma Serra'nınkine geçtik.
Evet arkadaşlar şimdi bunu açacağım.
Efendim?
Yemek yediniz mi?
Yani bir yedik ya- yok yemedik. Şimdi
Şimdi LOL paketimi ben açacağım arkadaşlar.
Akşam yemeği yemediniz mi?
Ne güzel açtım.
yemedik.
Evet şimdi şöyle şunu açmaya çalışacağım.
Yemezseniz yemeyin.
Arkadaşlar ne kadar zor açılıyormuş.
Makarna yaptık ama.
Şimdi arkadaşlar açtım paketi.
Şu şunu
Biz açıp gelsek mi acaba bunu? Ha dur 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 açtım açtım.
Açıp gelelim. Tamam.
Evet arkadaşlar açtım şimdi dur. Kurtardım paketi. Ve içinden ilk öncelikle sarı paketle başlamak istiyorum.
Şunlar kavuştu. Şunlar da sevmiyor.
Beni çekiyor musun?
Ha, onlar da.
Evet.
Sarı paketle başlamak istiyorum ben.
Şimdi bakalım Fatma Serra sarı için neyse poster çıktı.
Ha yine bizim posterlerimizden çıktı.
Aynı poster çıktı.
Aynı posterden çıktı.
Aynı çıktı.
Şansa bak şimdi e, aynı posterden çıktığı için zaten göstermeyeceğim.
Maviye geç bakalım.
Zor. Galiba bu farklı poster çıktı bana buradan.
Aynı çıktı.
Yo sende böyle bir şey çıkmamıştı herhalde.
Aynı aynı. Bak aynı.
Aynıymış. Tamam şimdi ma şey mavi mi geçelim?
Tamam şimdi maviye geç.
Tamam maviye geçelim.
Evet bence de maviye geç.
Maviden galiba köpük çıkacak gibi.
Şimdi ezan okuma.
Maviden yine köpük.
Bence de köpük çıkacak. Aynı şeyler çıkıyor.
Ama farklı yüzlü emojili gördüğünüz gibi.
Evet emojisi farklı sadece.
İşte lol bebeği farklı. Şimdi yine içinden galiba buna ne çıktı bilmiyorum hatırlamıyorum.
O neyle koyun mu? E oyna hadi götürme.
Mavi paketten ne çıkmıştı bilmiyorum hatırlamıyorum. O yüzden açacağız şimdi. Bundan da balonlar çıktı.
Balon. E, Bence Ferhat dayıma onu da ver de Ö- şey, Ömer Salih'e de şey yapın. Bunu bir şişirip gelelim biz.
Bakın.
Şişirmeyden vazgeçtik şimdi.
Şişirmekten vazgeçtik. O yüzden başka bir pakete devam ediyoruz. Pembe paket. Herkes pembe rengini sever. Elime atıyorum ne gelirse onu çıkıyor zaten. Seçim hakkım yok.
Evet şimdi.
Şimdi bundan da büyük ihtimal kum boyama çıktı. Bir tek o çıkmamış güzel.
Evet.
Acaba hangi lol desenli çıktı? Aynı lol desenden çıktı. Ama şey Tuğçe sende bu lolden vardı hatırlıyor musun?
Evet evet burada olması lazım. Biri bizde olması lazım. Şöyle.
Böyle bir sürü kumumuz çıktı gördüğünüz gibi.
Evet onlar da içine koy ki Fatma Serra.
Oo, aferin size.
Evet içine koyuyorum bunları da.
Balonla mı ne kadar çok şey dolduruyorsunuz ya.
Kaybolmasın. Kaybolursa şey yaparız.
Burada bayağı bir balon 3 tane mi çıktı?
Üç tane çıktı. Ve paketimiz bitti.
Benimki 2 çıktı.
Haydi o zaman buraları toplayıp gelelim ve veda edelim.
Gelelim.
Dur.
Birazcık
Evet arkadaşlar şimdi of durun.
bana doğru göster.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şimdi burada bu büyük burada popitler var.
Popitlerimizi göstereceğiz ve tanıtacağız.
Bir bekleyin arkadaşlar. Şurada benim de bakın bir sarı popitim var.
Evet Tuğçe'nin popiti minik popit moda olanlardan.
Şimdi o
Ee, öyle moda değil ama yine de bu minik popitlerin bir hali.
benim e, benim e, benim e, şeyim e, tangılım tangılım bu benim tangılım değişik bir tangle.
Fosforlu renk. Bu Tuğçe'nin Tangle'ı gördüğünüz gibi.
Bu da e, şey Fatma Serra'nın tangılı.
Evet.
Benimki birazcık sert çünkü daha yeni oynadığım için alındı.
Alındı.
Şimdi bakalım bu da Fatma Serra'nın unicornlu popiti.
Unicornlu popati.
Gelin oynayalım gösterelim. Sen şuradan başla istiyorsan.
O sessiz kısmı arkadaşlar. Bu sessiz kısmı.
Şöyle bu da sesli.
Bu sesli kısmı. Büyük ses çıkartıyor zaten.
Bu da sessiz kısmı arkadaşlar.
Ha bu sesli kıs- sesli kısmı.
Evet.
Burası da sessiz kısmı.
Benim tangılım sert dediğim gibi. Şimdi buna geçelim. Bu da sert tarafı.
Bu bir sert taraflı evet.
Burası
Sesli tarafı.
sesli tarafı olan.
Evet onun ses tarafı.
Bunun aynısının bir renklisi var burada.
Şimdi bunda.
Bu ses.
Ama çok güzel. Ses olarak güzel.
Bu sessiz tarafı.
Ve ben ve bu arada bu popitin önünü çevireyim.
Bu bizim. Şöyle bakın sesine bakın.
Arkadan ses gelebiliyor arkadaşlar. O yüzden kusura bakmayın. Kalabalığız da biraz bugün. Tuğçe'ler zor zor geldi. Aslında video yarın gibi bir civarlarında gelebilirdi. Haydi bakalım. Süremiz az kalıyor bu arada Tuğçe. O yüzden hızlı olalım.
Hızlı olalım. Bu bunun mor bir
O kadar hızlı olmaya gerek yok. Bence şu popitle devam edelim. Ben önünü çevirdim bunun.
bu benim gösterdiğim popitlerden bilirsiniz.
Evet.
Bu mor popit. Bu da
Mor bir popit sesini gösterelim. O popiti göstermiştik zaten Tuğçe. O yüzden alalım.
Evet ben sadece oynuyorum. Şunu oynayalım.
Böyle bir Simple Dimple'ımız var gördüğünüz gibi.
Bu da
Sen Simple Dimple'ları gösterelim hadi arkadaşlara.
şöyle sıkılarımız.
Evet arkadaşlar. Şimdi diğerleri de göstereyim. Şöyle bir popit.
Onları gördü. Gösterdik evet.
Ve minik popit. Evet çok güzel.
Şimdi geldik slime.
Slime'ı açmayalım bence.
Dur daha şimdi açmayacağız çünkü beklenmesi lazım. Şu bu küçüğü boraks.
Boraks. Evet böyle boşuz. Şimdi arkadaşlar
Tamam. E, Biz bir slime'ı birazcık bekletip gelelim.
bekletelim.
Hadi kapat artık.